Araba bozuldu değil mi? Bu bir çılgınlık.
Selamünaleyküm kardeş.
Hello.
Selamünaleyküm kardeş.
Hello.
Evet, şu an neredeyiz?
Welcome to Smither Park.
Ne buranın olayı? Birader.
Google'lamam gerekiyor. The Sculpture Park. Sculpture Park'ın Türkçesi ne?
Heykel Parkı.
It's urban green space with a quirky collection of large mosaic sculptures created by local artists.
Ay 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 ay. Smither Park. Şöyle bir çekim yapayım buradan.
Derdimi göster. Yani merak ediyordum burayı bayağı.
Bunların hepsi bir sanatçıya ait herhalde. Ya da tek tek.
Tabii hepsinde farklı isimler, farklı tarih.
Ha, imzaları var değil mi? Bak burası daha bitmemiş, o yüzden burayı kapatmışlar böyle. Burası da daha çok sıkıntılı bir <laughs> mahalle.
Baksana Bahreyn diyor.
Bir an Ankara istedin değil mi orada?
Tabii. Ya şeker kullanmıyorum, o yüzden o kaşığı anlam veremedim. Look at this tiny astronaut.
Bence o tuzluk ya.
<laughs> Evet, tuzluk.
Aynen tuzluk bak.
Geri dönüştürmüşler her şeyi.
Evet.
Do you wanna build a snowman?
No. Defoldu gitti ya.
Çünkü no dedin. Bugün Furkan nereye geldiğimize dair hiçbir fikri yoktu. Navigasyon açtım ve getirdi.
Bu ne, kirpi mi? Sanırım kirpi ya.
Siz kaç senedir burada yaşıyorsunuz?
Kardeş ne haber? Bu hangi nerenin parasıysa artık. Bir tane İsrail parası var. Ondan sonra Çin olabilir bir tane.
Doğma büyüme Houston'da. Bu da gelin hanım. Şuralara da bakmayalım mı? Bak nazar boncuğu buldum ama. Ama nazar boncuğu. Fine. Can you take a picture of us here, please? Really? <laughs> Thank you so much.
Bak burada madalyalarını koymuşlar. Müze madalyaları.
Bir de telefonla. <laughs> Telefonla da bir kere çeker misin? Mozaik deyince aklına hangi ülke gelir?
Ne nazar boncuğu?
Burada nazarlar değdi. Bak oturacak yer var. It's a sifter.
Bak meleğin gözünü şeyden yapmış. Çataldan.
Okay, we're done. Neredesin?
Sugarland City Hall'dayım. Neden buradayım ben de bilmiyorum öyle. Gezmeye geldim. Burayı değil tabii. Sugarland merkezi gezmeye geldim. Buradan başladık.
Beyim biraz hasta maalesef. 3 gündür.
Belim tutuk.
Welcome to Sugarland. Woodlands'daki ağaçtan daha büyük yapmışlar.
Yok, aynı kabaca.
Aa, sad. Sad.
At reis boğuluyor ya. Yardım mı etsin? Yukarıdan ya. Heh. Evet oldu. Ne tarafı görmek istiyorsun?
Bu şu tarafı. Bir kere bir dolanıp direkt park yerine döneceğiz. Olur mu?
Hadi. Bardan mı güzel kokular geliyor da?
Dekorasyon. Şimdi hep Woodlands'ınkini geziyoruz. Biraz da oraya gezelim. Bak. Onun yanında da bayağı büyük bir AVM var.
Aynen öyle.
Karşı tarafta. Yani Woodlands gibi düşün.
Alışveriş için düzgün de öyle çok gezmelik bir yeri pek yok herhalde.
Ya restoranlar var. Az önce Furkan'ın penceresinde
Kertenkele yürüyor. Hadi biraz Rammstein aç ya.
We all living in America deyince canım mı çekti?
Evet, gazlandım.
Are we gonna drive in or are we gonna drive through? Yani drive through da çok şey değil.
Açık mı burası? Çok talep var şimdi ya.
Sonic'i hoş gördük. Şimdi birazdan anlatacağım niye buraya geldiğimizi. Ama önce sipariş vermemiz lazım.
Çok şey var ya.
Şu an Sonic'e geldik. Allah'tan düğme var da drive through gibi değil.
Bu da şu düğmeye basınca başlayacağız sipariş vermeye ama ne önce ne yesek. Mini, small, medium, large. Biz medium alacağız.
Medium, okay.
Hazır mısın?
Yeah.
Hi, welcome to Sonic. This is Issa. Just so you know, we have around a 5 to 10 minute wait right now.
Oreo cheesecake shake. And that's all. All right, so two double cheeseburgers, one all the way tomato, extra onions, all the way, rice, onion rings, and American dog, Oreo cheesecake shake. Is that correct? Yes.
All right, so I went ahead and made one of them.
Evet, bu da Furkan'ın kolonyası. Şarjım bitti, yedek batarya almadığım için şimdi ilk kez iPhone'dan video çekmeyi deniyorum.
Diğer yer çok kalabalıktı bu. 1, 2. Onion rings.
Soğan halkası alacağız. Şimdi normalde In-N-Out'a gidecektik. In-N-Out'u bilmiyorsanız.
Kaliforniya. Konuşamadım. Kaliforniya tabanlı. Kaliforniya based.
Tabanlı.
Tabanlı ne ya? Ha, merkezli.
Kaliforniya merkezli. Ha.
Lütfen haber.
Based.
Ya ben haber çevirirken öyle çeviriyordum. Unutturdum bana, bildiğim Türkçeyi de unutturdu. Kaliforniya merkezli.
Merkezi Kaliforniya. Kaç Richter şiddetinde?
Houston'da sadece 3 şubesi var. Ben daha önce Chicago ya da New York'ta hiç görmedim. Şubesi yok oralarda. Belki sonradan açmışlardır bilmiyorum ama olmadığına eminim benim zamanımda. Şimdi burada da Furkan tam demişti bu In-N-Out diye bir yer var burada yok mu diye. Ben de hemen bakayım dedim. Tam bir hafta önce açılmıştı. Bizim eve yakın olanı. Diğerlerini bilmiyorum ama daha çok yeniydi. Hatta benim iş arkadaşlarım da bilmiyorlardı yani In-N-Out olduğunu. Yani işte Kaliforniya'dan tek kötü yanı burada In-N-Out olmaması. Ben de ha siz bilmiyor musunuz var falan diyorum. Adam Houston'lı bir de. Gururlanıyorum böyle şeylerle. Tam bir local guide'ım. Neyse biz de müptela olduk In-N-Out'a. Shake'leri aşırı güzel. Çünkü gerçek dondurmadan yapıyorlar. Drive-in ile drive-thru'nun farkını anlatır mısın?
Birinde park ediyorsun, arabaya getiriyor. Diğerinde camdan alıp defolup gidiyorsun. Bir de drive-in'de arabada göme de biliyorsun herhalde, değil mi? O da mı var?
Drive-in'de arabada yiyorsun yani mantığı o. Sonic'i benim iş arkadaşlarım inanılmaz seviyorlar. Hep getiriyorlar, ellerinde Sonic içeceğiyle geliyorlar. Zaten o kadar büyük ki büyük shake'leri. Geçen o kadar pişman olduk ki nerenin dönüşünde gelmiştik?
Bilmiyorum.
Şehir dışındaydık. İlk kez Sonic'i denediğimizde.
Şeyden Austin'den dönerken ya.
Austin dönüşü mü?
Bir tane, iki tane büyük aldık. Sonra büyüğün aslında gerçekten büyük olduğunu unuttuk. Türkiye gibi büyük değil yani. Türkiye'de büyük normal bizim gibi hayvanlara.
Aşırı büyük. Aşırı büyüktü. Bunu değiştirmem gerekiyor. Sökeceğim ya.
Sök öldü zaten ya.
Bu öleli kaç ay oldu. Bu arabayı pek kullanmadığımız için. Neyse, In-N-Out'un burgerleri güzel kısaca. Sıra inanılmaz vardı. Kaç araba vardı orada? En az 100 araba vardır.
Değil de hava ne güzel ya.
Kazak giydiğime pişman oldum. Ne oldu? Problem mi var? Canım arabam iyi olacaksın. <laughs> Niye?
Sinirliyim şu an.
Açsın ondandır.
Ondan değil.
Araba bozuldu değil mi?
Nasıl üst üste geliyor ya? Sabah onun aküsü bitiyor, bu sabah akşam bunun aküsü bitiyor. Ha?
Aynen. Jump starter.
Ne içiyorsun?
Ayran.
Yani bayağı bir sıkıntılı anlar yaşadık maalesef. Arabayı tam çalıştıracakken çalışmadı. Ben de Sonic'teki çalışanlara söyledim. Jump start yapabilir miyiz diye. Bizim de jump starter'ımız var. Ama evde bıraktım şarj etmeye. Öbür arabada kullanıyoruz. Onu da çünkü şarjı sürekli bitiyor. O ayrı bir mesele. İşte eski arabam var, derdim var. Neyse, yardımcı olmaya çalışıyor. Kabloyu bulduk ettik. Çocuk öyle bir takıyor ki kabloları havaya uçuracaktı bizi. Furkan da ona sinirlendi zaten. Diyorum ki orası pozitif, şurası negatif, negatifi pozitife takıyor. Vallahi havaya uçacaktık. Dumanlar falan çıkmaya başladı. Patlatacaksın ortalığı dedi Furkan en son. Size son Sonic'in muhteşem soğan halkasını gösterip zorunlu durağımıza hoş geldiniz. Welcome to Louisiana. Oh, dangerous. Nasıl yapacağız? Bu çılgınlık. Araba ta şurada. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Güle güle. Hadi bakalım.
Bak uyu harfi var. Çok görünmez. Selamünaleyküm kardeş.
<laughs> Seni tanımıyorlar.
Bunlar şey değil. Fransız bunlar. Texas'ınkiler beni tanır. Bunlar Louisiana'nınkiler.
Şuna, ona merhaba.
Bak bu da Louisiana. Bu da beni tanır. Bugün Lake Charles'dayız. Louisiana'nın bir şehri olan Lake Charles. Ve burayı 1, 2, 2, 2 ay mı oldu? 2 ya da 3 ay önce büyük bir, yok o kadar olmadı bile. Maksimum 2 ay önce büyük bir kasırga vurdu. Şu yamuk olan şeylerden de görülebildiği gibi.
Hurricane Laura.
Baksana. Ya toparlanmış, temizlenmiş halde. Şurayı görüyor musun? Bak. Şuradaki iskele de yıkılmış.
Evet. Anca işte.
Vietnam Gazileri Anıtı zarar görmüş. Evet. Şimdi baksana ya, her tarafı kopmuş, parçalanmış.
Az önce hangi köprüden geçtik?
Şu yukarı aşağı inen var ya. Baksana bu köprü şu ızgaraları görünüyor.
Üzücü ya.
Olduğu gibi yıkılmış. Belki şu inşaat da zarar görmüş. Baksana duvarı mı yıkılmış, ne olmuş?
İnsanlar niye Lake Charles'a geliyorlar?
İnsanlar Lake Charles'da kumar oynamaya geliyorlar. Çünkü Texas'ta kumar oynamak yasak. Lake Charles'da, yani Louisiana'da serbest. Texas'tan Louisiana'ya geçişteki ilk büyük şehir de Lake Charles.
Eyalet sınırına adım atar atmaz hemen kumarhane reklamları başlıyor. Hatta girmeden böyle bir 10 mil kadar önce, değil mi?
Texas'ın kumarbazları hafta sonları buraya kaçıyor işte 2 saatliğine.
Zaten kasinoların önüne giderseniz görürsünüz. Bütün plakalar Texas.
Kabaca aynen. Zaten biz Louisiana'nın öbür ucuna kadar gittik. Geri kalan kısmında bu kadar kumarhane yok yani. Burada Golden Nugget var. Başka ne var Lake Charles'da?
İsimlerini hatırlamıyorum.
Bir tane daha ünlü var ya.
İki tane karşılıklı var.
Karşıda. Neyse şimdi gideriz oraya da.
Şurası değil mi? Şura.
Evet. Bu Golden Nugget neydi ya? Bir araba oraya.
Hava inanılmaz güzelin bir damlacık sıcağı. Şu an 23 derece saatimden.
Derece değil mi? 2 derece daha şey olsa mükemmel hava.
Yine yanlış kıyafet seçimi yaptım. Keşke tişört giyseydim.
Haberlerde Golden Nugget'ın camının çerçevesinin indiğini gösteriyorlar değil mi?
Yes.
Buraya biz geldiğimizde geceydi değil mi? Gecenin bir saati.
Gece kaldık çünkü.
Gündüz başka türlü gözüküyor. Bir ilk defa gece görmeyi sevmiyorum ya. Tam anlayamıyorsun yani ne olduğunu da.
Kasinoyu gündüz ne yapacağım?
Hayır. Etrafını ya. Şehri mesela.
Yine devrilmiş ağaçlar. Sadece bunun için gelmiştik. Şimdi eve dönüyoruz. Ama birkaç ay sonra gireceğiz. Aşı olacağız ve gireceğiz.
Ve burada kalırız da ya.
Burada bir gecesi 200 dolar falan, çok fazla değil.
150 değil miydi?
200.
O deneyim için.
Bir de resort fee tabii. Okey, gerçek fiyat çıktı. 195.
Artı 34 34.
Evet, artı 70 de resort fee veriyor.
Vegas nasıl 40 dolar ki?
Orada hiçbir şey yapamıyorsun çünkü. Restriction var ya.
Yani düz kalıyorsun.
Galiba kumarhaneye falan da giremiyorsun. Dönüyor muyuz?
Dönüyor musun?
Louisiana'nın meşhur yemeklerinden bahset.
Onları sen daha iyi biliyorsun. Cajun var, Gumbo var, başka ne? Cowboy mu var?
Po' boy var. Ya Cajun ve Creole. Hurricane Shop. Burayı gezmemiştik geçen.
Kirby Street olacak değil mi?
Main Street, Kirby Street.
Texas. Robert'a yollayayım mı bunu?
Yolla.
<laughs>